Kulaklı sekizli ile e, yüksek açıdan bir iniş gerçekleştireceğiz. İki tane gördüğünüz gibi e, delikleri var, kulakları var. Düz sekizliden farkı e, kulaklı sekizlide kazazedeye ulaştığınız zaman yarıdayken kendinizi stoplayabiliyor olmanız, e, havada e, sabit asılı kalabiliyor olmanız, kazazedeye orada müdahale edebilirsiniz. Düz sekizlide bunu yapmak mümkün değil ama kulaklı sekizlide kendinizi sabitleyerek e, bu işlemi yapabilirsiniz. Bunu da şu şekilde gösterelim. Yine aynı düz sekizlideki gibi bir buradan geçiş işlemi yaptıktan sonra bunu karabinamıza takıyoruz. Daha sonra bu arkadan gelen ipi stoplamak için şu yukarıdan gelen sabit ip bir tur bu şekilde. Daha sonra ikinci tur, ikinci turda geçirdikten sonra şöyle uzatalım. Yukarıdan gelen sabit ipe bir emniyet düğümü. Emniyet düğümünü atıyoruz. İniş yaptık. Ee, iniş yapacağımız yer tamamen yere inmedik. Yarıda bir yerde kendimizi stoplamamız lazım. Orada kazazedeye müdahale etmemiz lazım. Kendimizi bu şekilde sabitleyerek orada kazazedeye müdahalemizi yapıp daha sonra bu yaptığımız stoplamayı çözüp tekrar şöyle göstereyim. Çözüp tekrar inişe devam edebiliriz.
Tamam.
Bu şekilde. Burada bir stoplama yapmamız gerektiğinde bu şekilde tutacağız. Şöyle. İlk stop düğümünü sonra tekrar kulağın arkasından alıp ikinci stopu attıktan sonra şu şekilde bir emniyet düğümü oluşturacağız. Evet. Daha sonra ikinci emniyet düğümünü oluşturduktan sonra ellerimizi bırakıp burada işlemi yapıp daha sonra e, kazazedeye kurtarma işlemini yaptıktan sonra tekrar inişimize devam edebiliriz. Düz sekizli ile kulaklı sekizli arasındaki fark budur. Düz sekizli de bu stoplamayı yapamayız. Kulaklı sekizli de bu stoplamayı yapabiliriz. Devam etmek için söküyoruz tekrar. Önce emniyet düğümleri.
Emniyet düğümlerini söktük. Daha sonra birinci buradan elimizle tutabiliriz. İkinci stopumuzu da söktük. Bu şekilde elimizi arkaya alıp devam. Güvenli bir şekilde aşağıya inmiş oluyoruz.